Fire Blast'ın yeni bir bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Team Fortress'ın 4. bölümünü çekiyorum. Sniper Show yapacağım. High Tower'dayız. Ah, sıçsın ağzına senin. Aa, tam kafama geldi. Ya sıçsınlar senin ağzına. Yakalayın şunu. Helal. Ya tam kafama geldi ya. Ya cenabet arkadaşlar, 31 can kalmış. Allah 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 Allah. Vuracak hiç kimse yok mu? Ya itin şu vagonu ya. İtin şu. Ananı. Pardon arkadaşlar, daha demin durdurdum. Aa, vurun onu. Ulan kafası düştü adamın, içeri girdiler de. Aha. Ya abi bana bırakaydın. Ne oldu? O pis spy seni. Bu ne lan? Engineer mı bu? <laughs> Hakikaten Engineer çok iğrenç görünüyor. Abi bitirmeyin ya. Video çabuk bitecek. Neyse arkadaşlar, bitti sayılır. Engineer'ımız ölse keşke. Vurun bizim Engineer'a. Spy. Burada mı? Aa. Pardon arkadaşlar, altında sakız var. Çıkarayım. Evet. Spicy suyu. Ha gel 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 gel. Aman. Aman. Ah gördüm, pencereden gördüm, vurmaya çalıştım. Uy. Vurdum da yere düştü ya lan. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ya abi nasıl ölmedi ya? Neyse arkadaşlar, bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hadi güle güle.